Sevgili arkadaşlarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, şöyle ben mısır biçmeye geldim yine. Şöyle biçtim. Şuraları bayağı doldurdum. Akşam üzeri Recep gelecek. Ee, naylon traktörle götürecek, naylonla götürecek arkadaşlar. Sadece şuralar kaldı şöyle kenarları. Onu da bıçtım mıydı? Tamam. Şurada da annem çay getirdi. Babam ileriye oturdu oraya. Çavuşumuz. Mısırları mı topluyor anne?
Ha, pişirelim bari bunlara.
Nasıl işleri bak bakalım bir.
Ay baksana işler.
Arada olanları böyle şey yaptık ama kopardık.
Ne güzel olmuş anam.
Bak bakalım sen. Ha?
Ha.
Ha.
Tam kaynamış olmuşlar baksana.
Gerçekten güzelmiş bak.
Akşama pişirelim de yiyelim annem.
Şöyle dışını elledik biz onların sert diye kopardık attık şöyle.
Şey, olmuş ama bak. Bunları götürelim.
Bakayım. Şöyle bakayım birine de ben bakayım da bunun azmış bak. Burası azmış.
Ha, olsun gari onlar.
Bunun dışı daha yeni olacakmış. Al anne.
Ha, olsa sığırlarımız yemeyecek anam. Öyle de olsa yiyecek.
Ha.
Öyle. Ha, biz de iyileyeni biz yiyelim.
Hem bir kaynamış olur şuralardan koparırız.
Evet. Hı. Öyle. Biz şimdi orayı da aldığım bayağı olacak mı?
Ha, şu, şurayı da alacağım anne.
Ha.
Şu tekçik olanlar kalsın, belki suyun kenarında yine sömek olur.
Olmaz olmaz. Siz onları var.
Şöyle.
Bir daha ta orada dayanacak yeşil diyelim.
Şu tarafları alacağız. Ha?
Oraya yeşil ta kuru yemeyecek.
Olsun ya, naylonla gelecek ya nasıl olsa bir daha bu tarafta kalmasın.
Ha.
Şöyle ilerlerde var, orası bize, bize yeter yani.
Ha, bir sürü oraya naylonla bir şey olmaz annem.
Ha.
Bu öyle bastırıp da bak öyle durar.
Kurursa kuru atarım, ne yapayım?
Hiç öyle de yiyecek öyle de yer.
Onu atarım bir köşeye, gelir yeniden yeşilini koparır.
Öyle olur annem.
Ha.
Yeşil yeşil tabaya var işte ya.
Şöyle. Şunları da şu dibindekileri ellemeyeceğim anne.
Ha.
Şunları. Belki şu baksana tazecik daha yeni oluyor.
Annem onlar olmaz yavrum onlar.
Ha, olur belki diye düşünüyorum.
Onlar bol su ister galinden ki. Her zaman bir onlara su mu salacağım?
Ha? Ama amma var ya burada, şu amma ağacı var ya.
Ha bir onu salarım. Hammaya salarım. Hamma da hiç tutmamış o hamma bak bak bak.
Ona saldığın zaman olur o. Şurada bir tane gördüm. Biçerken, ot biçerken.
Ha bir tanecik var. Bir geldim vardı onda dökmüşüm şuraya yere gördüydüm çiçeğinde.
Şurada.
Bakamadık anam bir de mısır içinde kalırdı son başı. Baksana iyi.
Baksana meyvesi ne güzel görünüyor.
Ha bak ne güzel meyvesi var. Hey. Allah Cenab-ı Allah.
Küçük bir ağaç aslında bak.
Ha.
Şöyle birini dayak olarak çakmışlar.
Olsun dedik anam buraşta. Bir daha olacağım sözde de. Olmazsa diyen hocana bir tane daha dikelim.
Ha? Olur.
Niye olmasın?
Nasıl olsa bahçe bol işte ya. Şu taraflara dikeriz.
Ha, her şeyimiz bol. Su yakın.
Ha, olur.
Su buradan öyle sulaması iyi olsun diye diktim ben bunu.
Olur. Şimdi orada kuyu olunca yakın bir hortumla gelecek. Sadece başucunda hortumla yetecek herhalde değil mi?
Ha, bir o. Ha, yetişiyor. Şöyle uzadı vurun. Ondan diktik bunu geçen sene. Sene ikinci sene ama bu sene bakamadım çok. Olur be.
O gene güzel güzel o canlı bayağı.
Öyle de olur, öyle de de.
He. Şu Fıstıklar anne daha yanmamış onlar.
Fıstıklar su istiyor
Çok sularsan azar. Şunlar da olup bakın şöyle. Şöyle sert duruyor bak. Şöyle. Şunlardan da yine seyrekleyeyim diyorum. Annem olmaz diyor ama.
Geçen bir gün ayıkladık ya bu var. Orayı bayağı ayıkladık.
Şöyle bak. Şunları da temizleyeceğim bir gün gelip de. Önce bir, bir buranın mısırını yapayım. Ondan sonra şu araların otunu hep temizleyeceğim arkadaşlar. Annem de çay yapmış. Sizlerle beraber çayımızı içelim.
Bir de bak daha getirdim. Öyle üstüne otur.
Şuraya koymuş mısırlarımızı. Giderken götürüp. Çavuşumuz.
Her zaman buraya gelirdik biz annem. Bu sene zepsemiz o tarafta.
Heh.
Ayağımız o yanda gidiyor galiba.
Olsun illa ki burası da kuyunun başı ya.
Burada kuyunun içerisi.
Burada da kuyumuz.
Serin olmuş. Hadi de on dakika ancak. Şöyle çok yedim.
Kuyunun suyu. Az kalmış anne kuyunun suyu.
Benim sıcağında. O internetten buradan olmuyor.
Bayağı az kalmış.
Buradan onu biliyor.
Az önce şu zeytinler suladı annem de.
Sonra
Küçükleri damlamaya saldı.
kalktım da şeyi getiremiyor. Bayağı uğraştım.
Gripin mi atıyorsun baba? Sen de çok atıyorsun bazen zarar olur ondan.
Çok atar oldun Osman.
Günde bir tane canım. Bak yap.
Arada böyle çok atma değil mi?
İyi gülüm.
Baksana şeyler var iyi.
Çayları kat da içelim.
Zaten
Çayımız geldi.
bir baktım evdeydim. Benim de evde işim vardı.
Attın buraya.
Baktım çayı demliyor gidiyor. Ben gidiyorum bak yanına dedi. Annem ben de arkasına düştüm geldim.
Hep beraber burada içeriz işte.
Hadi gidelim kızım dedi.
Şimdi evin üstüne içiyorduk biz çayı ya.
Yap bakalım sen çayı.
Evin üstüne bir burada ot içiyorduk.
Evin üstünden de akşam içeriz anne.
Orada akşam içeyim galiba.
Bakalım bir de çayı.
Ha. Anam.
Doldurmuş annem.
Ha. Doludur dolu çay demlenmiş.
Vay. Dolu dolu.
Ha, içelim.
Bak bardak beş tane gelmiş. Zeynep
Misafir
Misafir gelir diye.
Zeynep ben içmeyeceğim dedi.
geliyor.
Burada muhakkak
Misafir.
Zeynep'e de koydum.
kendi şeyi çıkar onu.
Zeynep'e de koyduydum.
Şöyle gofret getirmiş.
O patates kızar diyor. Yememiş çocuk şimdi.
Bakalım.
Ha, kahvaltı etmeliydi sabahleyin.
Ha, ben gelmeyeyim annene diyor. Korkusundan gelmiyor buralara o.
Yok. Bu gelmiyor.
Vallahi.
Bunlarda akrep falan olur anne.
Aynen akrep korkusuna.
Gelmesin.
Bahçeden geçen gün annem var ya kahvaltıya domates al gel diyorum.
Gelmesin.
Kenarcıktan alıp geleceksin diyor.
Heh.
Aa diye gidemem diyor.
Bir gel.
Gelmesin gelmesin. Ne olur ne olmaz.
Bir geldi yanımıza ne zaman geldi o bir geldi.
Korkuyor.
Bir tek domates çıkalım şeylere gelip geliyor. Bir tek yok.
Onda gelmesiyle gitmesi bir oluyor. Çok seviyor tarlayı ama akrepten çok korkuyor. Yılandan.
Burada da çok zaten gülüm, o yüzden gelmesin.
Yine de, yine de Allah'ım göstermez.
Ben otu biçiyorum ama ben de korka korka biçiyorum.
Ha, Allah korusun.
Allah göstermesin. Hani bir evvel eldiven olsa iyi olacak.
Kaçar onlar ya. Orada durmazlar.
Kaçar mı bu hiç?
Kaçar mı? Hiç Yılan olsa, yılan olsa
Bu akreple yılan kaçar mı?
Yılan kaçar.
kaçar da şaşırtıyla kaçar da akrep
Döner dur, döner dur.
Hmm, o kaçmaz.
kaçmaz.
İşte ben bunu.
Kovalasınlar şimdi kızlara bir tane geldi yakına.
<laughs> Geçmez.
Bu Ağustos böcekleri de bize video çektirmiyor.
Vallahi bak hem
Vallahi ya. Cu cu cu.
<laughs>
yakınca geldi birisi Demin acı sesimiz duyuldu.
Bizim sesimizden çok onların
Irmak mıydı onlar?
Tarafa öyle onlar gitsinler.
sesi çıkıyor. O yüzden dışarıda video da çekesimiz gelmiyor. Çünkü anlaşılmıyor şey sesimiz.
Aynen öyle. Bak hem yakınımıza geldi bak.
Neyse ben de geleyim de çayımızı içelim.
Hadi çayımızı içelim.
Beş.
Hiç diye adama bak sen. Gider mi öyle?
Ha?
Şunlar bayağı büyük ama buraya arkadaş gelmiş bir tane. Şöyle bakın. Domuz gelmiş arkadaşlar. Şöyle tam zepsenin içine şuraları falan her yeri çapalamış. Şöyle bakın. Şuraları. Bir şey aramış burada yerde. Ama Allah'tan e, şeye zarar vermemiş. Zepselere zarar vermemiş bu defa. Yengemikinlere zarar vermiş. Bizimkinlerde zarar yok şimdilik. İnşallah böyle gelir geçer. Bir daha girmez inşallah. Şöyle. Belki şunları kesmeyiz. Şunlar belki sömek oluverir. İşte biz sömek olsun istiyoruz da. E, domuz da e, bu mısıra geliyor arkadaşlar. Bu mısırı yemek için geliyor. Bu da bizim zebzemize de sebep oluyor.
İyi ki böreği çekmemiş maşallah. Böyle ne yapmış bakayım.
Buraya girmemiş değil mi anne? İyi ki.
Girmemiş.
Anne bak domateslere.
Kelebek var anam domatesi.
Allah'ım şuna bak şuna.
Kelebek de var. Baksana maşallah.
Ay insanın kendi diktiği şey böyle olunca ne kadar güzel değil mi anne?
Hmm. Buna baksana. Hem de ermiş.
Allah'a.
Ee, öyle hep ermişler bunlar. Götürün bak bolca da iyi.
Götürelim anne. <laughs> Allah'ım şunlara bak.
Maşallah maşallah.
İnşallah.
Çok güzel olmuşlar.
Allah olmayanlara da versin.
Tabii Allah olmayanlara da versin. Güzel Allah söylüyor.
Şeyi çok güzel anne. Cinsi çok güzelmiş bunun.
Bunun duruşu güzel olur.
Cinsi cinsi. Acık cinsten gidiyor bence.
Çünkü
Baksana. Helik taşı gibi içi. Ay çok güzel. Maşallah maşallah.
ya ses oluyor. Bizim İslam mı?
Ha? Babam da belki anne.
Babam gelmiş oturuyor burada.
Geldi mi baba?
Yani
Nerede? <laughs> Baba seslenmeyince bir kolay gelsin deseydin bilirdik senin yanında olduğunu.
yeni geldi daha.
Yeni mi geldik?
Ha.
Ama seslenme diye söylüyor.
<laughs> Ey Allah'ım baba ya.
Açtın tavuklar Osman.
<laughs>
Açtım.
Şöyle baba, burası senin ellerinden öper. Şunlar su istiyor bak.
Ah kızım olur yaparım ben de.
Ha? Yapamayacak mı?
Ee,
Yarın salarız yarın.
Neyse yapamayacaksan ben gelirim yarın bir gün.
yar, yarın sulanması lazım buna.
Değil mi? Bu, zaten suyun zaten suyunun da bir şeyi yok ya.
Ora var, o taraf kurumuş.
Sadece e, borudan açıyorsun.
O su faydası oluyor.
Kendi akıp gidiyor.
O
Yarın yarın salarız yarın.
Ha.
aha, fayda, böyle daha şey olmuyor yani zor olmuyor yani.
Ha.
Akıp gidiyor kendi halinde.
Neyse ben şuradan azıcık biçeyim de.
Oldu.
Şunlardan, şunlardan. Orayı gene belki sular.
Ha,
Babam olmasa nereden bu kadar canım? Babamın sulamasıyla oldu bu kadar.
o sulama. Ben de sulamayan, beceremeyen ilmini, bu ilmini bildiğimden.
He? Ben bir sever mi iki sever mi suladım tamam.
Ha, hiç.
Gene babam sağ olsun.
O salıyor gene.
Yapıveriyor. Hı.
Havası diyeyim ben salma hanım. Baban iyi olsa salıyor zaten.
Severek yapıyor. Bugün diyalizden geldi ya, azıcık şaşkınca duruyor.
Ha. Baksana maşallah domateslerimize buradan baktın gari. Şimdi bakasın gelir bunlara.
Şöyle etrafını aç şimdi.
Ötekinden iyi görünürler.
Nasıl açılmış?
Kelebek var orada gelmiş dalamış.
Dalar canım olmaya her taraf oluyor.
Anne sen şöyle tut. Ben birazcık biçivereyim. Şöyle gelmişken bir iki kucak fazla olursa daha iyi olur.
Öyle bakalım. Tamam.
Ya dibinden dibinden gidin.
Ha baba.
Dibinden dibinden öyle.
Bayağı dibinden biçiyorum baba. Bir, bir kucacık bir kucacık diyorum işte.
İyi iyi
Evet.
Bak şu otları bile biçiyor.
tabii tabii. Yer onlar, mallar yer dedi.
Ben bir misirini biçerim.
Ha?
Ben misirciğini.
Bak şu otları dahi biçiyorum bak şunları.
Ha iyi yok yer yer çocuğum. Tosunların var dedim.
Ha, israf olmasın ha baba.
Aha.
Böğün danaları içeriye aldık baba.
Nere?
Büyük danayı ahıra aldık.
Ha.
Küçük olanları salmaya saldık hepsini.
İyi.
Salmayı temizledik dün akşam geç saate kadar.
Ha iyi maşallah.
Akşam on birde falan salma temizliyoruz daha.
Ben Fatma'ya telefon ettim de.
He.
Babam dedi, başkanın yanında dedi, sarmışlar şey yapıyorlar, temizliyorlar dedi. Evet.
Temizledik baba. İki naylon geldi.
İyi maşallah.
Onu döktü geldi. Bugün de etrafı kalan gidenleri toparladı Recep. Ondan sonra da işte ufak danaları, büyük danayı içeriye aldım. O evin altında hava almıyormuş.
İyi. Almaz kızım o. İlla alacaklar da. Aynı insan gibi dedim. Hava alırsa iyi yaşar onlar.
Değil mi?
Tabii.
Nefes aldı sanki ya, yem yemez olduydu.
Evet evet. Sularını vereceksin. Çok sıcak oldu miydi? <clears throat> Beline şöyle soğuk su dökecek. Şöyle musluğuna.
Tam şey yaptık. Arada dökeceğim. Ondan dolayı şey yaptık.
Ha. Eğer alıştı mı var ya duruverir. Hiç yapmaz yani.
Tam saldık danayı gitmiyor. Ondan sonra gitti içeriye girdi, takamıyoruz bir türlü. Gökhan geldi bir yol.
Ha.
Sağ olsun o da tam bakkala gelmişimiz. Yardıma gelin mi dedi, gel dedi. Beraber baktılar gari Recep'le.
Ha. Büyük değil.
Büyük şey.
Baya büyük bir. Ben onu ufak gördüm onu ya.
Ee, daha bakacaksın dedi ya Gökhan.
Ha tabii canım.
Çok büyük değil ama bu daha dedi.
Öyle.
Nasıl yapalım, ne kadar gelir bu, nasıl olur dedim de. Daha ufak bu dedi. Herhalde onu bunlar
Ha.